Çabuk olsana. Bizi burada bulursa dişlerimizi yere döker.
Onu yanlışlıkla fark ettim. Şanslı bir tahtaya bastım.
Söylesene. Doğru mu? Annen konusu.
Ne doğru mu?
Waldreg geçen gün anneni görmüş. Bir sivriyle birlikte. Kuyunun başında çok samimi haldelermiş.
Kim söyledi?
Herkes.
Bu bir yalan.
Belki de baban sizi bu yüzden terk etmiştir.
Babam bizi terk etmedi.
O zaman ne oldu ona? Haberin bile yok değil mi? Hergelelere baksan aşağı hazine yığmışlar.
Gerçek hazine bu. Dikkat et. Git çabuk.